Bu bölümde konuğumuz olacak. Yerel seçimi artık yirmi günden az bir süre kaldı biliyorsunuz. Adaylar seçim çalışmalarına da aralıksız devam ediyor bir yandan. Şimdi biz de Antalya'ya uzanacağız. Cumhur İttifakı M H P Antalya Gazipaşa Belediye Başkan Adayı Mustafa Aksoy konuğumuz. E, Sayın Aksoy, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba efendim, iyi yayınlar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum Oya Hanım.
Çok teşekkürler. Şimdiden başarılar diliyoruz tabii ki ama e, haliyle hem sizi merak ediyoruz, sizi biraz tanımak isteriz ve vaatleriniz neler, seçilirseniz neler yapacaksınız, e, hem de aktarırsanız çok seviniriz.
Efendim çok teşekkür ediyorum. <clears throat> Ben e, Gazipaşalıyım. Gazipaşa'da doğdum. Gençliğim Gazipaşa'da geçti. E, siyasete Gazipaşa'da Ülkü Ocakları Başkanı olarak başladım.
Hı hı.
Yani bin dokuz yüz doksan sekizde. Daha sonraki yıllarda Antalya'da Ülkü Ocakları İl Başkanlığı, Milliyetçi Hareket Partisi Antalya İl Başkanlığı görevlerini yürüttüm. Hali hazırda Milliyetçi Hareket Partisi Merkez Yönetim Kurulu üyesiyim ve Cumhur İttifakı'nın Milliyetçi Hareket Partisi'nden Gazipaşa Belediye Başkan Adaylığı görevi şahsımıza tevdi edildiği an itibariyle doğduğumuz, büyüdüğümüz kendi memleketimize, kendi topraklarımıza Gazipaşa'ya hizmet etme sevdası noktasında yola çıktık Oya Hanım.
Hı hı.
Gazipaşa Antalya'nın en doğusunda olan bir ilçe, sessiz cennet diye tabir edilen şirin bir ilçe. Doğal güzellikleri, tarihi dokusu, masmavi denizi olan bir ilçe, tropikal meyvelerin de aynı zamanda merkezi olan bir ilçe. Yani önemli bir kent burası. Aynı zamanda adını Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten alan bir ilçe. Dolayısıyla Gazipaşa'nın makus talihini inşallah otuz bir Mart'ta aziz milletimiz yetki verdiğinde başkalaşmadan değiştirmek ve başkalaşmadan geliştirmek istiyoruz.
Hı hı.
Yani Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün adını taşıyan bu ilçeye Gazi Paşa'nın mührünü vurmak istiyoruz. Tıpkı Gazi Mustafa Kemal Atatürk diyor ya, ülkeyi muasır medeniyetler seviyesine çıkaracağız. Ülkümüz ve hedefimiz bu.
Hı hı.
Biz de bu ilçeyi inşallah milletimiz yetki verdiğinde uluslararası bir havalimanının olduğu bir ilçe, marina yapımının bitmek üzere olduğu bir ilçe maalesef ki birçok hizmetlerden yoksun, eksik. Biz de Gazipaşa'da ayırmadan, ayrıştırmadan, hiç kimseyi ötekileştirmeden biz her kesimin ve herkese göre bir belediyecilik anlayışıyla milletimiz yetki verdiğinde inşallah görev yapacağız. Bu beş yıllık süre içerisinde Gazipaşa'da tabii ki ulaşım bir problem, sorun. Ulaşım sorunu inşallah çözeceğiz Gazipaşa'da.
Hı hı.
Trafik sorunumuz var, otopark sorunlarımız var. Bunları çözeceğiz. Yine Gazipaşa'da uluslararası bir fuar merkezini inşa edeceğiz. Yani Gazipaşa'da burada hem e, yayla da çok önemli ve yayla kültürü çok önemli. O sebeple yaylaya yazın insanlar bir hasretle bekler.
Hı hı.
E, yaylalarımızda asfalt olmayan yol bırakmayacağız. Yani vatandaşımızın, herkesimizin eşit, adaletli, hakkaniyetli bir şekilde hizmete ulaşabilmesini sağlayacağız. Bunlar tabii milletimiz yetki verdiğinde yapacağımız şeyler. E, burayı gençlerimizle birlikte yöneteceğiz. Ortak bir akılla yöneteceğiz. Gazipaşa'da imar sorunlarımız var. Buraları vatandaşımızın lehine, yani bir Ahmet'in Mehmet'in rantına göre değil, topluma göre, Gazipaşalı'ya göre inşa edeceğiz efendim.
Hı. Şimdi Sayın Aksoy, bir yandan siz konuşurken bir yandan da hem sizi dinledim tabii ki hem de görüntülere şöyle bir baktım. Gerçekten çok güzel bir yerden bahsediyoruz aslında.
Evet.
E, mavinin yeşilin buluştuğu güzel bir noktadan bahsediyoruz. Haliyle şimdi e, tanıtımları da çok önemli değil mi? E, şehirlerin, ilçelerin. Birincisi bu konuda e, özellikle m, Gazipaşa için ne gibi çalışmalarınız olacak?
Evet, evet.
E, çünkü bu kadar güzel yeri bilmeyen pek çok insan vardır şu anda. Tabii bunun dışında da şunu da merak ediyorum.
Evet, elbette.
Şimdi artık on dokuz gün kaldı diyoruz seçime. Çok kısa bir süre kaldı. E, sahayı geziyorsunuzdur, çalışmaları görüyorsunuzdur. Vatandaşın tepkilerini e, bizzat sohbet ederek e, görüyorsunuzdur. Merak ediyorum, tepkiler ne yönde?
Şimdi şöyle, tabii milletimiz Gazipaşa'nın değişiminden yana, gelişiminden yana.
Hı hı.
Çünkü biz başta şunu belirtmek isterim, siyasal bir ayrım yapmıyoruz Oya Hanım. Çünkü bir yerel seçim yapıyoruz, bir genel seçim yapmıyoruz.
Hı hı.
O sebeple adı da üzerinde olduğu gibi mahalli idareler seçim olunca insanlarımız partiler üstü meseleye bakıyor. Biz de zaten bu yönde bakılmasını arzu ediyoruz.
Çok haklısınız.
Çünkü Gazipaşa'ya şekil verecek, Gazipaşa'yı yönetecek, bir yerel yönetimler icra edecek belediye başkanı seçeceğiz. Dolayısıyla bu bir vizyon meselesi ayrı zamanda. Biz çalıştık ekip arkadaşlarımızla beraber. İki gün önce de yetmiş yedi projemizi milletimizle paylaştık. Yani Gazipaşa'da ulaşımdan tutunuz efendim, gençlik merkezlerine, spor komplekslerinden bilim merkezlerine varıncaya kadar tarihi turistik alanlarımızı hem yerli turistimize hem de yabancı turistlerimize açmak noktasında.
Hı.
Ayrı zamanda Gazipaşa Nitelikli turistlerin gelebileceği, ekolojik tarımın desteklendiği ve ekolojik turizmle beraber devam edileceği bir ilçe yapmak istiyoruz buraya efendim.
Hı hı.
O sebeple burada çalışmalarımızı yürütüyoruz. Yani güneş enerji sistemlerinden tutunuz, burada geri dönüşümlerden ve çok önemli Gazipaşa'da mesire alanlarımızın inşa edileceği yerlerimiz var. Ekranlarda da izleyicilerimizin izlediği gibi burada Gazipaşa'da önemli bir Kızılin mevkimiz var. Buraya her yerden turistlerimiz geliyor. Kral Koyu diye adlandırdığımız bir bölge var.
Hı hı.
Buraları nitelikli turistlerimize açmak istiyoruz. Ama Gazipaşa'yı, şehirleri biliyorsunuz üç yıllık beş yıllık planlamamak gerekir. Yani şehirlerin planlaması elli yıllık yüz yıllık yapılmalı.
Hı hı.
Geleceğe dönük yapılmalı. O sebeple de biz Gazipaşa'da sahil şeridini başkalaşmadan bir değişim ve gelişimle doğasını da koruyaraktan, doğaya destek olaraktan katkı sunarak inşa etmek istiyoruz.
Peki Sayın Aksoy, özellikle sözünüzü bölüyorum ama hemen virgül koyayım, sonra siz tekrar devam edin.
Oya.
E, doğayı koruyarak dediniz.
Evet.
Şimdi ben Trabzonluyum ve e, memleketimde gördüğüm bir nokta ya da eksiklik. E, bazı yeşil alanlar var ve bu alanlar çok güzel ama turist çekmesi açısından e, baktığınız zaman artık betonlaşmaya doğru giden, o yeşilliğini neredeyse kaybetmeye yüz tutmuş noktalara gitmeye doğru başlıyor. Haliyle bu da beni üzüyor. beş yıl önceki gittiğim e, yer çok farklı, şu andaki gittiğim e, o tatil yerleri çok farklı.
Evet.
O yüzden merak ediyorum. Şimdi gördüğüm kadarıyla çok güzel bir yeşili ve doğası var Gazipaşa'nın. E, bunu korumak adına da yine çalışmalar olacak mı? E, çünkü hep e, şundan bahsediyoruz ya, evet imar çok önemli ama imarı yaparken doğayı da korumak, denizi de korumak çok önemli bu anlamda. Ne dersiniz, bununla ilgili çalışmalarınız olacak mı?
Efendim, efendim çok haklısınız. Yani imar olmadan biliyorsunuz şehirleşme ve kentleşme olmaz. Ama doğru imarı inşa etmek gerekiyor.
Kesinlikle.
Yani yapılaşmayı hangi bölgeye yoğunlaştırmamız gerektiğine tam da bu anlamda karar vermemiz gerekir.
Hı hı, hı.
O, o sebeple biz Gazipaşa'yı, Antalya ilimiz biliyorsunuz turizmde önemli bir kent.
Kesinlikle.
Ama Gazipaşa'da hemen yanı başımızdaki Alanya modeli bir turizm olmasını arzu edersek yanılırız. Ya da Belek gibi bir turizm destinasyon alanı inşa edelim dersek yanılırız.
Hı hı.
Çünkü orada araziler geniş, golf otelleri var, bin beş yüz bin dönüm arazi üzerinde. Ama bizim sahillerimizin şeridi yani sınırı e, kısıtlı. O sebeple burayı yeni bir koruma imar planı kapsamını alaraktan Aynı zamanda geçtiğimiz günlerde hemşehrimiz olmakla da onur ve gurur duyduğumuz, turizmde de çok duayen ve tecrübeli bir isim Turizm Kültür Bakanımız ilçemizde misafir ettik, ağırladık.
Hı hı.
Tam da bu noktada birleştik. Yani burayı yeni bir koruma imar planına alaraktan, yani pansiyonların olabileceği, butik otellerin olabileceği, doğasıyla iç içe.
Hı hı.
Burası biliyorsunuz muzun ana vatanıdır. Yani açık muzun ana vatanıdır. Burası bütün tropikal meyvelerin çok önemli merkezi. Avokadonun merkezi, mangonun merkezi, çileğin merkezi. Dolayısıyla böyle bir ilçede vatandaşımız turist geldiğinde hem doğadan açık muzunu koparabilmeli, hem evinde odasına gittiğinde kendi kopardığı muzunu sağlıklı bir şekilde yiyebilmeli.
Hı hı.
Ama aynı zamanda da buranın halkı üretken, çalışkan, sıcak, aynı iklimi gibi.
Hı hı.
Dolayısıyla bütün bunları bir arada oluşturmak istiyoruz ama e, Cumhuriyet'in ikinci yüzyılı evresine de layık, uygun bir kent de yapmak durumundayız.
Peki.
Bu yöndeki çalışmalarımız var. Kültürel, sanatsal etkinliklerimizi devam ettirmek zorundayız.
Peki.
Gençliğimiz önemli. Gazipaşa eğitime önem veren bir ilçe. Burada okuma yazma bilmeyen yok. Oya Hanım, bu çok önemli. Burada her evde muhakkak bir üniversite mezunu bulursunuz efendim.
Çok güzel. Sayın Başkan, bölüyorum ama artık sürem daralıyor.
Onun için bunlara destek vereceğiz.
Acaba son cümlelerinizi alsam, istesem sizden?
Oya Hanım, son cümlemiz şu olsun. Aziz milletimiz yetki verdiğinde, tıpkı bu yayında yaptığımız gibi sizi havalimanında karşılamak isteriz.
Hı hı.
Sizi Gazipaşa'da ağırlamak isteriz.
Çok isterim.
Bu doğal tabiat güzelliklerini müşahede etmenizi arzu ederiz efendim.
Hayran kaldım gerçekten görüntüsüne. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Gerçekten hiç daha önce gitmedim ama görüntülere hayran kaldım. Şimdiden başarılar diliyorum.